Merhaba arkadaşlar, bugün üzgün bir haberle karşınızdayım. Shelly 25 rütbe yapma videosunu çektim ben ama kaydetme tuşuna basmama rağmen kaydetmemiş kaydetme uygulaması. Ben üzgünüm. Shelly 750 kupa oldu. Shelly ile şimdi duyuru videosu ama yine de bir maç atayım. Hadi yani kısa olmasın. Hatırlatmaları da yapacağım hemen maç oynarken. Bir maç atacağım sadece, hemen çıkacağım sonra. Biliyorsunuz geçen video 39.000 kupa olma videosunda şey demiştim. O videoya 39.000 kupa olma videosuna 5000 like gelirse, 5000 diyorum pardon, 5 like gelirse mega kutu açmanın partisi gelecekti. Şu an bir like'da. Daha bugün yükledim. Video bugün çekiyorum. Daha bugün yükledim. Ama işte Allah gitti. Anladınız siz, o videoya 5 like gelince mega kutu açma videosunun part 2'si gelecek. Haberiniz olsun yani, like atın gidin. İzleyin. Abone de olun lütfen. Abone az. 9 aboneyiz. Gel buraya. Gel. Ana ultisi doldu. Benim de dolsun. At ultini bana. Atma. Orada Piper var. Baz. Git. Ha, gel şimdi at şimdi. Şimdi at. Lan. Öldün. Tamam. Kit sıkıntı biraz. O kitin ölmesi lazım. Ben dur dalmayayım ya. Hadi kit atla Piper'ın. Gelme bana, gelme kit. Kit Piper'a atlarsa ben aralarına bir girerim. Burada cam açık, inşallah dışarıdan ses gelmiyordur da kit bana gelecek gibi. Bana atlar. A bot kit. Oto bastı. Bot.
Bu alan kısalıyor ki ben bunu alırım. Aya taşı. Tamam, kazandık. Video kısa oldu, bir maç daha atayım hadi. Shelly'yle mi atayım bu sefer? İkinci main'im olan ama çok da iyi oynayamadım. Crow'la atmak istiyorum. Bu arada Crow'u 750 yaptım videosu da gelecek yakında. 2-3 güne gelir. Eğer o videoyu 5 like atarsanız yine 2 gün üst üste o videoyu da atarım. Mega kutu. Şöyle git. Sana ulti kastırmam. Bekle bekle bekle. Al sen o kutuyu. Zehirlen. Alırsın onu Mac. Kar var. Kar. Benim ulti doldurmam lazım. Şu yük lazım olacak. Hemen aldım kar. Allah bayağı vuruyor kar bu arada. Abi ucundan kaçtım. Orada Shelly var. Allah, aksesuarı sıkıntı hocam. Allah lan altıma sıçtım. İyi ki klonuymuş ha. Klonu olmasa bayağı kötüydü. Lan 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 yenildim lan. -5 yedik. Dediğim gibi çok da iyi oynamıyorum ama yine de yaparım. Eğer yapamazsam da Spike değil şey yapacağım. Maggie yapacağım. Meg bayağı basit kasılıyor. Kastım ben. Sonra Draco veya Kit. Pardon. Surge ya da Kit. Bu üç karakterlerden birini yapacağım. Crow'u deneyeceğim ilk. Sonra bu üç karakter deneyeceğim. Bunlar da basit. Cordelius ve şey de basit ama ben bunlarla oynamasını daha çok seviyorum. Özellikle Surge bayağı eğlenceli. 0 kupadan 500 kupa yaptım bir günde. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Duyuru videosuydu. Özür dilerim. Yani hatta benim hatam değil. Ben neden özür diliyorum? O şeyin yüzünden bu videoyu da inşallah çekiyordur. Neyse, görüşürüz. Bay bay.